Diş hekimliğinde yapılacak en zor iş, estetik diş hekimliğinde öndeki tek dişi yapmaktır. Tek santral diş. Bugünkü vakamız sağ ön dişi kırılmış bir genç arkadaşın dişi. Amacımız ne oldu? Diğer dişe dokunmadan yapmak. Yurt dışında şaka yaparlar. Gelin size iki diş yapalım bir tane diş ücretine diye. O işin şakasıdır tabii ki. Ne yaptım? Detaylı fotoğraflar çektim. Detaylı fotoğrafların sonunda dişin renk haritasını çıkardım. Nerede ne tonu var diye. Bir dişte tek ton yoktur. Yukarıda daha sarılıklar, burada yine B1 dediğimiz tonlar, şeffaflığın dereceleri, grilikleri, mavilikleri hepsini tek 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 işaretledim ve çeşitli tozları karıştırarak belli bir aşamaya getirdik dişi. Unutmayın ki diş bitmiş hazır bir malzeme değil kliniğimizde. El yapımı yapılıyor. Tozlar karıştırılıyor kum gibi, fırınlanıyor çıkıyor. Fırınlanıyor çıkıyor. En son diş ortaya çıktı. Son efektlerini de veriyoruz. Ondan sonra bir daha fırınlayacağız ve ortaya mükemmel tek diş çıkacak. Ne diyorum? Diğer dişi maskelemek çok zor. Ancak bu özel gözlemler sayesinde bu iş yapılabiliyor. Çok zor iş. Hep diyoruz bizim işimiz sanat diye. Gerçekten sanat. Oturup tek tek uğraşmak gerekiyor. Bu uğraşlar tabii ki diğer dişe zarar vermemek ve estetik bütünlüğü sağlamak açısından bizler için önemli. Başka sorunuz varsa lütfen bana danışabilirsiniz. Teşekkür ederim.